Merhaba dostlar. Tekrar huzurlarınızdayız. Efendim, I2 Medya YouTube kanalımıza müthiş ilgi gösteriyorsunuz. Bu bizi çok mutlu ediyor. Çok kısa bir zamanda inanılmaz mesafe kaydettik. Yani 200 binlere varan video görüntüleme sayılarımız var. Müthişsiniz gerçekten ama bazılarınız diyor ki ya bu kanala ulaşamıyoruz. Nasıl en pratik şekilde ulaşabiliriz? Çok kolay. Hemen izah ediyorum. Herhangi bir arama motorundan YouTube'u bulun. YouTube'daki aramaya, orada böyle küçük bir mercek var yukarıda. Oraya basarak aramaya I2_medya yazacaksınız. Ne yazıyoruz? I2_medya. Ondan sonra karşınıza bizim videolarımız çıkıyor. Sadece ben yokum. Ayça Aytuğ'dan inanılmaz piyano dersleri var. Son derece pratik, son derece keyifli. Derbeder FM var. Bir hikayeler, bir damar hikayeler. İzleyenleriniz biliyor zaten. Evet, bize buradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Efendim, ben sizleri bugün biraz tarihte yolculuğa çıkarmak istiyorum. Şöyle 1800'lü yılların sonlarına götürmek niyetindeyim. Biz ona Cihan Pehlivanı diyorduk. Amerikalılar ise gücünden, kudretinden ve ihtişamından dolayı Korkunç Türk dediler. Önce Edirne'de Kırkpınar'da baş pehlivan oldu. Orada bir yabancı menajer onu keşfetti. Dedi ki, gel seni Amerika'ya götüreyim, orada güreşler yap, çok para kazanırsın. Olur dedi. Gittiler ta yeni kıta Amerika'ya. Orada 33 karşılaşma yaptı. Herkesi tuş etti. Müthiş bir istatistik. Daha sonra çeşitli defalar tekrar Amerika'ya gidip gelirken bir Fransız transatlantiğine bindi. 4 Temmuz 1886'da transatlantik battı. Herkes denizde, New York yakınlarında bir adaya yaklaşırken battı. Herkes denize saçıldı. Bizimki de can havliyle bir filikaya tutundu Koca Yusuf. Baktılar ki cüssesi fazla, ağırlığı fazla, filikayı batırır zannetti içerideki Amerikalı kazazedeler. Vahşice bir baltayla o tutunan ellerini bileklerinden kesip onu okyanusa, ölüme terk ettiler.
Şimdi neden bundan bahsettim durup dururken? Efendim, bizim hava kuvvetlerimizin en büyük nakliye uçağının ismi Koca Yusuf. 40 ton kapasitesi var. Dünyayı kaldırıyor. Efendim, o Koca Yusuf uçağıyla biz geçen hafta Amerika'ya sağlık malzemeleri gönderdik. İçinde maskeler, efendime söyleyeyim, solunum cihazları, önlükler, yani tıbbın ihtiyaç duyduğu bu salgın döneminde ne varsa içine yükledik ve yardım çığlıkları atan Amerika'ya gönderdik. Şu işe bakın. Koca Yusuf uçağıyla gitti o malzeme. Demek ki neymiş? Amerikan baltası Koca Yusuf'un bileklerine işlememiş. Ruhu en azından hayattaymış, ayaktaymış. Bilmiyorum Amerikalılar bunu nasıl değerlendirirler ama dün haber bülteninde çok canımı sıkan bir habere daha rastladım. Konuyla ilgili gene. Biz Amerika'ya 2 uçak dolusu sıhhi malzeme gönderdik ya, virüsle baş edebilsinler diye. Onlar ne yapmış? Onlar da Suriye'de PKK ve YPG militanlarına, o cani teröristlere kamyonlarla maske dağıtmış. Belki de bizim gönderdiğimiz maskelerden, bilemiyorum. Yani iyilik yap denize at derler ama bu sefer iyilik yaptık, kötülük bulduk galiba. Amerika'nın bundan ders çıkaracağını zannetmiyorum. Bizim o yardıma koştuğumuz Amerika var ya, zamanında bizim askerlerimizin başına çuval geçirmeye kalkan teröristlere aleni olarak açık açık tırlar dolusu silah gönderen Amerika. Ama olsun. Biz insanlığımızdan asla taviz vermeyelim. Süper güç kimmiş? Herkes görsün. Süper güç olmak öyle tankla, topla, füzeyle olmuyor. Yürekle oluyor, yürekle. Bakın Türk halkının, Türk devletinin yüreğine bakın. Orada günde 3000 kişi ölüyor ya, yüreğimiz el vermedi. Gönderdik malzemeleri. Kimle? Koca Yusuf'la. Koca Yusuf kimdi? Amerikalı kazazedelerinin bileklerini kesip ölüme mahkum ettiği Cihan Pehlivanı. Buradan çıkarılacak bana göre çok fazla ders var. Efendim ders dedim de aklıma başka bir konu geldi. Ondan da söz edeyim. Gene biraz can sıkıcı olacak ama hani devletimiz herkese 1000 lira yardımda bulunuyor ya. Birinci, ikinci aşama bitti. Şimdi üçüncü aşama. Hani salgın nedeniyle zor durumda kalan muhtaç ailelere biner lira başvuru üzerine yardımda bulunuldu. Başvuru yapanlar arasında kimler varmış biliyor musunuz? 3 tane evi olan, Ferrari'si, Audi'si, Mercedes'i olan.
Üç ayrı işte çalışan, bankada milyonlarca lirası olanlar bile maalesef başvuruda bulunmuş. 1000 lira devletten almak için. Ne diyeyim? Söyleyecek söz yok. Sözün bittiği yer burası. Bu nasıl bir hırstır? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Artık geriye kalan yorumu da size bırakıyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.